Sana da.
Bez getirsin be bez.
Şimdi yeni doğurdu.
Bez getirsin bez.
Getiriyor. Hadi getirin bez.
Oğlak.
Oğlak mı doğdu?
Evet bu oğlak işte. Yavru.
Kız yok mu? Ha.
Yarın bakacağız ona kız mı erkek mi?
Kız bence o ya. Kız nasıl bakılıyor?
Şu anda babam onu emzirmeye çalışıyor. Daha yeni olduğu için.
Kız erkek olduğunu nereden anlıyoruz? Boynuzlarında.
Bez getirecektin, ne oldu be?
Getiriyor getiriyor bez getiriyor. Sıcak suyla beraber bez getirecek.
Sıcak suya gerek yok, bez olsun yeter.
Ah, kıyamam sana da.
Eğer ki diyor varsa arkası yarım saat sonra olur.
Eğer Çiğdem sen de olacaksa ne olacaksa olacak ya.
Ay küçücük.
Şey, ben otururken babam aradı, dedim gel gidelim. Ondan geldik biz buraya, yoksa gelmeyecektik. Ne bağırıyor?
Bak.
Hadi çabuk ol.
Bağırma be sen de.
O kettle'ı getirmişsin.
Nereye gitti?
E, azıcık üstünü sil, çamur ya.
Sildi babam be.
Ha.
Ama sil, sil yine ver, ver baba.
Koy şuraya, kettle'ı şuraya koy.
Havlu var mı?
Şuraya koy kettle'ı.
Var getirdim.
Ay kıyamam sana.
<laughs> Eyvah, ne itibar.
Oh.
Bizde danalar da vuruyor, o kadar itibar yok.
Dur. Olacak hayvan al. Al onu kalk şunu.
Bırak dursun hayvan.
Bırak dursun. Bırak şunu onu. Çık Okan.
Şu an doğum anı.
Bırak.
Işık tutuyor, çeker onu galiba. Babam dedi gelir de torna kalkar. Kaç tane olacak bakalım benim bu gece.
Benim, benim anlamadığım keçi gece yavrulamazdı önceden. Devir mi değişti? Ne oldu bunlara böyle?
Yavrular var.
Ya baktı geldi nasıl olsa yapar be şeydir.
Hayır be, benim bildim bileli gece hayatta koyun kuzular ama keçi oğlak yapmaz yani. Bu
Benim geçen iftarda günde otururken ne bileyim ben şurada şeyde.
çok cansız da duruyor.
Ya şuna şuna. Ya bakalım ha, sen hiç alamıyorsun.
Daha öncekiler üç yüz yaptı, bundan büyüktü be.
Bizimkiler bundan ufak değil bizimkiler. Bizimkiler. Bizimki de ufak.
Ufak mı?
Ufak.
Bunlar körpe oğlaklara şey yaptı ya, tekelere. Bunlar da erken geldi şeye.
Kal bakalım be hemşerim. Em bakayım şurada.
Buldu mu?
Arasın bulsun be.
Bulamaz herhalde. Ben vereyim ağzına şey yapayım.
Haşim abi yapsın bakalım.
Gel.
Dur bakayım bakayım. Dur, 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 dur.
Gel.
Dur sen bırak bırak bırak. Bırak.
Gel kızım gel. Ters geldi ya. Dur çevirelim keçiyi.
Buldu.
Çok iyi. İki dakika emsin yeter.
İçiyor içiyor.
Hı?
İçiyor.
Çekiyor mu?
İçiyor içiyor bak. Bak nasıl çekiyor bak.
Çekiyor.
Bak fok fok çekiyor, duyuyor musun?
Aptal sen ne iş uğraşıyorsun?
Yok mu?
Süt de var, hayvanda bereket.
Geri zekalı mısın bu hayvanım be? Heh. Heh. Heh.
Hiç yemez yapın.
Hı?
Abi.
Ya be elleme seni ne çıkartıyorsun?
De zarı orada bir tane daha çıkacak.
Şey bu.
De çıktık, ayakları çıktı.
Tamam bırak şunu. Sen sen.
Kendim çıksın. Kafa çıktı.
Tamam tamam yapma.
Kaç buldu?
Siyah çıktı.
Tamam şuraya bakalım.
Ben bir şey biliyorsam doğru biliyorum abi.
Ama şimdi yapmamış olsa bu kendi kendine bulur işte bu.
Dedim bir tane daha var dedim. Bir tane daha var dedim ama.
Ver besle.
Ağzını aç dedi.
Tamam.
Ağzını aç, nefes alsın.
Tamam ben çocuğum.
Heh.
Nerede bezme lan?
Heh.
Sür sür sür.
Evet tamam aldı.
Nefes aldı.
Tamam biz.
Hadi geçmiş olsun.
Nefes aldı. Belli ama yani hayvanın karnı şiş be.
Ya varsa olacak bu şimdi bir şey yapacak halimiz yok ha.
Ben dedim ama daha ilk de gördüm bir tane daha var dedim yani.
Bu alacak.
Belki,
Alaca bu.
Alaca bu.
belki bir tane daha olabilir.
Beşiktaş'ta oluyor.
Baksana işte.
Beşiktaşlı.
<laughs>
Onda
Vallahi ben bir tane daha şüpheleniyorum.
Aç aç dedi.
Bir tane daha olabilir tabii.
Hakikaten daha şiş baksana.
Evet.
Belki üç tane çıkacak.
Çünkü bak bu daha daha büyük geldi aşmaya.
Tabii.
Bundan büyük bu.
O ne be?
Şeyi
Göbeği mi?
Kordon işte.
göbek bağı.
Evet, evet.
O kendi kopar. Şeyden kopar biraz uçtan. Bir daha kendi kopacak o.
Şimdi bak bunu görmemiş olsam bu tohum içinde bir dur keselim şunu.
Keserim ben. Var mı?
Kendi olacak için bıraksaydık.
Keselim mi?
Var mı bıçak?
Ya olacak ama bu kendi onu boğulurdu.
Dur.
Bu olurdu şeyi yok.
Var mı
Haşim abi de var.
Son, sonu patlamadı.
Bıçak var mı?
Haşim abi de var galiba bak.
Bıçak de dayım dedem çakıyı taşır hep yanına.
Tamam çıktı.
Bu olurmuş bu, ben bunu beceremezdim.
Bu olacakmış baksana sonunda şeyde zarda içeride duruyor zaten.
Boğulurdu tabii. Bu şeyle beraber, daha gömlerle beraber geldi ya, boğulurdu bu.
Evet.
Yapmasa.
gömleği patlatamamış.
Belki bir tane daha var baksana bak hala akınıyor bak.
Bu dişi.
Var var bir tane daha var.
Beyaz olan erkek mi?
Erkek.
Siyah olan dişi mi?
Baksana bak bir tane daha
Haşim abi.
Bu dişi.
var be. Resmen bir tane daha var, çıkaracak bir tane daha.
Ya varsa var şimdi olacak, piyasa gelecek, olacak.
Bak kıkınıyor bak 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 bak.
Hı hı.
Ne bileyim ben şimdi böyle işte Muammer'in yalaka doğurdu. Hı.
Benim içime doğmuş resmen. Bir tane daha var dedim. Daha geldim ya ilk.
Var diyorsun. Sen dedim biliyorsun.
He, ben buna müdahale edemeyecekmişim.
Bir tane daha var dedim bunda.
Ama Çağatay sen yıllardır yapıyorsun bu işi be.
Abi biz dedemle öğrendik bu işi.
Geldi.
Üçüncü.
Ya şey. Eyvah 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 maşallah.
Bak ha.
Dur, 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 tamam. Dur. Hı.
Hı hı. Çok incecik.
Seni beklermiş be hayvancık.
Aa, o da çıktı.
Üç.
Üç oldu üç.
Yemin et.
Vallahi <laughs> maşallah.
Vallahi üç oldu.
Ben dedim vardır diye ya.
Bak.
Böyle ilkine üç yüz ben ilk defa.
Ya bak şimdi bak karnı rahatladı şu anda bak ufaldı.
Çağatay sana yalan atar.
Ya be bir tane daha mı?
Olabilir ve belli olmaz.
<laughs> Çağatay dördüncü gelir.
Üçüncü çıktı mı?
Yok su akıyor bak şu anda.
Tamam abi hadi görüşürüz.
Hadi
Üç mü
Çağatay üç, üç
Çağatay.
çıktı be?
geldi.
Ben dedim mi bir şey var diye.
Bak şu anda suyu geliyor galiba Haşim abi.
Bak ne kısmetli adammışım be. Üç var dedim, üç geldi hayvanla be.
Su, su akıyor galiba.
Ne kısmetliymişim be.
Hadi bakalım, yala bakalım.
Hadi bakalım yala artık yala.
Bak bunlar daha kocaman bak.
Hadi bakalım.
Siz bir derken ben <laughs> üç çıkarttım hayvandan bak.
Hayvan yoruldu.
<laughs> Dede ben geliyorum beş dakikaya. Yüksel amcamlara gidiyorum.
Tamam.
Sen hallet ben geliyorum de.
Aferin Çağatay, sağ ol.
Hadi görüşürüz abi.
Görüşürüz.
Alacak mı?
Ha, tamam. Tamam tamam.
Aa, ben beceremeyecekmişim bunu.
E tabi be ya sen de.
Vallahi bu bir tanesi gömlekle geldi akşam, o zor kurtardı onu.
Çağatay'ı Allah attı burayı.
Vallahi billahi. Ay maşallah hayvana bak ya.
Tabi Allah attı onu. Sen onu, sen onu becer.
Biri alaca.
Oldu.
İlk sütlerini veriyoruz. Öğrensinler memenin yerini.
Dur.
İlk gelen biraz zayıf. Sonrakiler biraz daha canlı.
Babası çekme bu.
Ha. İki üç kere çekse bir daha ayaklandım giderim.
Ne çekiyor işte?
Hmm.
Hı?
üç yüz, üç yüz bakmak. Ey. Sen ne oldun be? Sen ne oldun be? Hiç ismin duyulmuyor ya.
İlk sütleri vermeye çalışıyoruz. Ha- Haşim Aga olmasaydı bu iş olmazdı.
Maya maya. Vallahi. Maya mayasını veriyoruz işte.
Çağatay'ın gelmesi iyi oldu. Haşim abi getirdi.
Evet. Geç, geç.
Yılların tecrübesi.
Ben tutayım ola be aşama.
Hı? Abi
Bir tanesi alacalı,
yirmi.
onu çekme.
alaca, alaca keçi var mı sizde?
E, bilmem ki.
Var burası bu.
Kimin maskesi düştü oraya be?
Çağataylar'da.
Benim teke mi babası bunların?
Evet. Onu aldık buraya.
Benim o hırsız teke var.
Onu aldık ya buraya.
Hakikat mı o?
Bizde durdu tabii.
Onlar işte be.
Dede benim teke mi bunların babası?
Ya. Ya.
Tabii.
Hırsız tekede.
Çekme ya.
Benden bir tane çıkarttı, bundan üç tane çıkarttı. Öyle tekenim ben.
Dur, dur.
<laughs> Benimkinden bir tane çıktı.
Ay ayağa kalkmaya çalışan kalmamış sizinkine.
Teker teker emdirmeye çalışıyoruz.
Bu ne? Bu yan tarafta.
Hangisi emmedi değil mi?
Memelerini görsünler.
Bakın bu yan tarafta.
İlk sütlerini içsinler.
Sizinkine kalmadı.
Benimkinden bir tane çıktı te.
Karnı tok olsun hayvanların.
Hep video çeker.
Ne yapsın?
Annesi yavrularını yalıyor.
Bunu
Öyle. Adaya gitseydi bokum bulacaksınız burada. Bunlar adaya gidecektiler dört gün.
Ben de kaçacaktım bir yerlere de kaçamadım.
Dur dur bunlar çok rekor kırıyor bu videolar.
Babam kaçırmadı beni.
Ya.
Ya ben arabadan belki on kasa oldu satarım.
O kızdı.
Yok, ilk gelen biraz zayıf. Diğerleri daha büyük. <clears throat> İlk gelen niyeyse biraz zayıf olmuş. Kilocu hafif.
Dur ben tutayım ayağını.
Baba sağ arka ayağını biraz çeksene he onu.
Dur be.
Dur kızım dur.
Azıcık ayaklarına bastı. Rahat emecek de. Hı.
Çekil gel be. Hiç bunu yapma.
Çok inat.
İnatçı evet. Bak bak.
İnatçı keçi bu olsa gerek.
Evet, inatçı keçi bu. Diliyle, diliyle itiyor. Yakaladı mı?
O yok daha yok. Onlar bak arıyor anasını, ayaklandı hemen.
Tabii onlar arıyor.
Bak ayaklandı o. Bak bu ayaklandı vallahi.
Ay yalıyor.
O son, son çıkan biliyor musun bu? Bu son çıkan.
Bakalım bu emsin azıcık be.
Son doğan de.
Son o an, evet son doğan.
Dur.
Bak bak. Bak bak. İçmeye bak. Daha dur. Yarım saat olmadı.
Ya tuttu işte bak da.
Oh.
Bak bak.
Ah evladım.
Son, son doğan.
Tuttu.
Bak kuyruğa bak kuyruğa. Bak bak nasıl mutlu. Bak çok mutlu.
Kuyruğunu sallar onlar hemen.
Bak bak bak.
Şu.